Ee, peki şuradan herhalde ilerleteceğim. Evet. Şimdi e, preoperatif değerlendirme yaptıktan sonra e, hepimiz bu tarz tablolarla karşılaşabiliyoruz. Peritoneal karsinomatoza yaygın implantları var. Batın içerisinde yaygın asiti var. Tabii kara kara düşünüyoruz bu hastalarda neler yapabiliriz diye. Ee, aslında genel olarak baktığımız zaman bu tarz e, hastalar e, bize yaklaşık her on hastanın dördü şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani polikliniğe başvuran hastaların ikisi lokal, e, dördü lokal ileri olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan dört tanesi de metastatik, ikisi karaciğer metastazı, kabaca bir ya da ikisi de periton metastazı olarak e, karşımıza çıkıyor bu hastalarda. Mide kanser tedavisi çok ayrıntılı bir şekilde anlatıldı. Tabii bizim elimizdeki silahlar aslında çok e, iyi sonuçlar vermiyor. Yani mutlaka bir arayış içerisine giriyoruz. Örneğin FLOT çalışması lokal ileri, lokal ve lokal ileri mide kanserlerinde elli aya yakın bir sağ kalım avantajı sağlıyor. Ee, eğer bu periton metastazı yapmışsa çok çok iyi koşullarda bu bir yıla ulaşabiliyor ama genelde bu tarz hastaları beş altı ayda ne yazık ki kaybediyoruz. Peki hastayla biz böyle konuştuğumuz zaman ne yazık ki hasta çok bu konuda e, tatmin olmuyor. Mutlaka bir arayışa giriyor. Bu hepimizin başına gelmiş oluyor. Tabii biz bilimle uğraştığımız için hep bir e, arayış içerisindeyiz. Yani hep e, şüpheci yaklaşırız olaylara. Mutlaka e, acabalarla e, sorgularız kendimizi ama öyle değil. Bu hastalar elbette ki komşusuna, etrafına mutlaka birilerine gidip bu hastalığını danışacaktır. Ve karşımıza da genelde bu işi yüzde yüz kesin çözen e, çok iyi e, hekim değil ama bu işten anlayan birçok kişi e, bu işe dahil olacaktır ve bizden böyle bir sonuç bekleyeceklerdir. Peki kanser cerrahisinin temeline baktığımız zaman kanser cerrahisi temelinde aslında Turnbull çok yıllar önce tarif etmiş. Ee, yani tümöre dokunmadan önce önce venöz sistemi bağlayıp arkasından rezeksiyon işlemine geçmemiz gerektiğini söylüyor. Tabii Sugarbaker bunu sonraki dönemlerde daha farklı yorumladı. Bu arada genç meslektaşlarıma Sugarbaker yazılarını özellikle okumalarını öneririm. Yani teknik boyut haricinde felsefik yaklaşımı da çok değerli. Vakitleri varsa mutlaka okusunlar. Sugarbaker aslında bunu değiştirdi. Ne çıkardığın değil de geride ne bıraktığın çok önemli.
Ee, tabii şimdi kış mevsimi geldi, kar, e, narlar çıkmaya başladı. Herkesin farklı bir kesim tekniği var. Ama bu kesim tekniğine ben hayran kaldım. YouTube'dan gördüm bunu. O kadar güzel anatomik planları çıkarıyor ki burada. Ee, ve ben de aynısını yapmaya çalışıyorum ama bir türlü beceremiyorum. Ama e, kesim sonunda dikkat ederseniz hiçbir tane nar parçası dökülmedi işte. Aslında kanser cerrahisi de böyle. Ee, eğer bu anatomik planlara dikkat etmezseniz siz farkında varmadan geride ya o tümör hücrelerini ekmiş oluyorsunuz ya da tümör nodüllerini bırakmış oluyorsunuz ve sonraki dönemlerde bunlar bize e, peritonel karsinomatozu olarak geliyor. Peki bunlarda neden kemoterapi etkili değil? Yani neden başarılı olamıyoruz? Birden fazla mekanizma var. Bunlardan birincisi moleküler mekanizma. Bu kansere ait olabilir ya da kullanılan kemoterapik ajanlara bağlı olmuş olabilir. Elbette ki en önemli basamak aşamadığımız yer plazma periton bariyeri on e, milimikron civarında. Oradan ötesine geçemediğimiz için etkili olmuyor. Bence çok daha önemlisi kardiyak atım hacminin yüzde iki ile beşini ancak periton alabiliyor. Yani siz yüz miligram bir kemoterapik ajan veriyorsanız bunun yüzde beşi ancak peritona ulaşabiliyor ve etkinliği oldukça düşük. Diğer geriye kalan hastada yan etki olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu kemoterapik ajanlar e, difüzyon, pasif difüzyon yoluyla tümör dokusuna e, geçmeye çalıştığı için tümör dokusundaki interstisyumdaki basınç ne kadar fazlaysa o kadar e, etkinliği azalıyor. Elimizde hangi silahlar var? Temelde bir e, HIPEC var. Diğeri de PIPAC olarak adlandırdığımız iki temel e, tedavi yöntemimiz var. Biz normalde eğer bu hastalarda, yani metastatik olmadığını düşündüğümüz lokal ileri olan evre olan hastalarda gastrektomi ve lenf nodu diseksiyonu yapsak bile bu hastaların yaklaşık yüzde yirmi ile otuzu karşımıza peritonel karsinomatoz olarak geliyor. Bu hastalara bakmışlar, hangi hasta grubu bunlar? Distal yerleşimli olanlar, e, per-, perinöral invazyonu olanlar, difüz tipte olanlar, T dört olanlar ve N iki, N üç e, olan mide kanseri tümörleri sonraki dönemlerde peritonel e, karsinomatoz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman bu hastalara önleyici bir tedaviye de ihtiyacımız var. Birazdan ona da değineceğiz. Periton metastazlı mide kanserinde tedaviye bakacak olursak birincisi HIPEC sıcak kemoterapi, ikincisi PIPAC olarak bahsedebiliriz. PIPAC'ı da üç alt grupta inceleyebiliriz. Yani PIPAC tedavisini palyatif uygulayabiliriz, profilaktik uygulayabiliriz ya da küratif diyebiliriz, semiküratif diyebiliriz. Burası tartışılabilir. Tabii buradaki en önemli basamak bence hasta seçimi. Yani hepimiz çok iyi cerrah olabiliriz ve çok deneyimli cerrah olabiliriz ama gerçekten iyi bir hasta seçimi yapmamız gerekiyor. Eğer iyi hasta seçimi yapmazsanız ne yazık ki yapacağınız tedavinin sonuçları da e, yüz güldürücü olmayacak. Buradaki en önemli iki parametre, bu bazen gözden kaçabiliyor ama bence çok önemli. Çok basit ama mutlaka aklın bir köşesinde bulunması gerekiyor. P C I skoru ve C C skoru. Yani birini preoperatif dönemde değerlendiriyorsunuz, birinci, bir sonrakini ise E, rezeksiyon yaptıktan sonraki aşamada değerlendiriyorsunuz. P C I skorunuz ne kadar düşükse rezeksiyon şansınız o kadar fazla ve sağ kalımınız o kadar yüksek olmuş oluyor. C C skoru, yani e, tümörü geride bıraktığınız e, miktar, bu da çok önemli. iki buçuk milimin altında olması gerekiyor. Buradaki asıl hedef sonraki dönemde verilecek olan I V kemoterapinin iki buçuk milime kadar etkili olabilmesi. Yani eğer iki buçuk milimden fazla doku bırakıyorsanız ne yazık ki vereceğiniz o sıcak kemoterapi etkili olamayacak. Abdomen dışına metastaz yapmamış olması gerekiyor. Çünkü biz lokalize bir hastalığı tedavi ediyoruz. Metastatik hastalığı cerrahlar olarak söylüyorum. Obstrüksiyonu olmamalı ve karaciğer metastazı üçten daha e, az olması gerekiyor. Bakın bu arada P C I e, skorlarına bakacak olursanız burada gördüğünüz gibi skor yükseldikçe sağ kalımda o, e, bir o kadar azalıyor. Tabii artık günümüz internet dönemi, internetteki değişimlerle biz de ayak uyduruyoruz. Ee, evet, bu ne yazık ki yansımadı şeye. Buradaki P C I skorunun e, yediden aşağı olması gerekiyor. Mutlaka e, yedinin üzerinde olursa bunu e, yapmamamız gerekiyor. Cut-off bir değer mi? Değil tabii ki. Ama aklımızın bir köşesinde bulunması gerekiyor. Eğer bu parametrelere dikkat etmezsek e, bazı meslektaşlarımız sosyal medyada paylaşabiliyor. Günde üç tane HIPEC yaptım diye. Olabilirliği yok kesinlikle. Bence HIPEC değil, o başka bir şey yapmış oluyor. Onun için bazı parametreleri her ne kadar esnetebilirsek de aklımızda bulunması gerekiyor. C C skor olarak adlandırdık. Mutlaka iki buçuk milimin altında olması gerekiyor bu tarz hastalarda. Eğer iki buçuk milimin üzerinde tümör kalacağını düşünüyorsanız lütfen HIPEC eklemememiz gerekiyor bu hastalara. Palyatif olarak hangi durumda yapıyoruz bu hastalara? Asitli hastalarda özellikle HIPEC uygulamak neredeyse yüzde yüze yakın bir e, tedavi başarısı elde ediyor. S O C I e, iki bin yirmi iki yılında HIPEC rejimi ile ilgili bir konsensus yayınladı. Orada mide kanseri ile ilgili yirmi bir e, e, maddelik bir soru var. Bunların hepsine bakmayacağız ama kısa kısa birkaçından değerli, e, konuşacağız. Yüksek riskli mide kanseri girişte de bahsetmiştik. T dört, N iki, N üç, perinöral invazyon, distal yerleşimli ve difüz tip e, mide kanserlerinde e, profilaktik HIPEC uygulanabilir bu hastalarda. E, buradaki konsensus raporuna baktığımız zaman e, burada toplam yedi tane randomize kontrollü çalışma ve on tane non-randomize kontrollü çalışma e, değerlendirilmiş ve bunlarda e, HIPEC uygulanan gastrektomi, profilaktik olarak uygulanan HIPEC kolunda sağ kalım avantajının daha iyi olduğunu ve gastrektomi yapılan ve gastrektomiye ek olarak HIPEC uygulanan kolda ise morbiditenin artmadığını, yükselmediğini ortaya koyuyor ve öneri olarak zayıf e, pozitif olmakla birlikte HIPEC profilaktik olarak mide kanserinde uygulanabiliyor. Peki küratif uygulayabilir miyiz ya da semi küratif uygulayabilir miyiz? Yine burada çok fazla randomize kontrollü çalışma olmamakla birlikte burada da sağ kalım avantajının yine HIPEC kolunda olduğu ortaya çıkmış, morbiditeyi de artırmadan öneri kısmında da yine yapılabilir şeklinde bir öneriyle e, kapatmış. Peki hangi ilaçları hangi dozda ve hangi solüsyonlarda kullanalım? Tabii iki bin on sekizinde ASCO'da PRODIGE yedi çalışması ile birlikte çok büyük e, tepki topladı. Özellikle oksaliplatin. Ondan sonra birçok rejim değişti. Elbette ki mide kanserinde de değişti. Mitomisin C özellikle öneriliyor. on beş miligram metrekareye e, parçalı fraksiyon olarak uygulayabilirsiniz. Total dozun yarısı, sonraki yarım saatte geriye kalanın yarısı, bir sonraki aşamada da yine kalan dozun yarısını uygulayabilirsiniz. Metrekareye iki litre olarak solüsyonların içerisine gönderebilirsiniz. Bir buçuk saat ve sıcaklık çok önemli. Ee, işlem başladıktan sonra lütfen ameliyathaneden ayrılmayın. İşlemi takip etmek zorundayız. Eğer ısı parametresini iyi ayarlamazsanız verdiğiniz e, kemoterapik ajanın etkinliği de bir o kadar düşecektir. Özellikle mitomisin C çok hassas bir ilaçtır. kırk iki buçuk kırk üç derece civarında mutlaka uygulanması gerekiyor. Öneri kısmına bakacak olursak zayıf e, pozitif olmakla birlikte önerilebilir şeklinde bir yorum var. Tabii kombine ilaçlar kullanabiliriz. Sisplatin artı mitomisin C. Sisplatinin çok güçlü toksik etkileri var. Bu da yine uygulanabilir şeklinde bir yorumla e, desteklemişler. Sisplatin, e, önceki dönemlerde çok yoğun sisplatin kullandım ama ciddi nefrotoksik etkisi var. Metrekareye yüz miligram, iki litre solüsyonlar içerisinde diyaliz solüsyonu kullanabiliriz. kırk bir ve kırk iki derece, e, eğer nefrotoksik etkisini önlemek istiyorsak sodyum tiyosülfat kullanılabilir. Sıcağı çok sever sisplatin. Yani ne kadar yüksek sıcaklığı artırırsanız doku penetrasyonu o kadar fazla olacaktır ama önerilen ısı aralığı kırk bir kırk iki. Yine e, burada da zayıf pozitif olmakla birlikte uygulanabilir şeklinde bir öneri kısmı var. Şimdi PIPAC'tan bahsedeceğim size biraz da. PIPAC e, ameliyathane koşullarında uygulanan, e, laparoskopik uyguladığımız günübirlik uygula-, uygulanan bir e, tedavi protokolü. Aslında ka-, aklımızda kalması gereken, yani salondan çıktığımız zaman aklımızda kalması gereken PIPAC'la ilgili temel bilgi, HIPEC uygulanamadığımız hastalarda PIPAC alternatif olarak uygulanabilir. İki adet trokarla içeriye e, yerleştirdikten sonra özel kanül ucuyla birlikte kemoterapik ajan batın içerisine belli bir basınçla uygulandıktan sonra yarım saat sonra işlem sonlandırılıyor ve hasta ertesi gün taburcu ediliyor. Peki farkı ne? PIPAC, HIPEC'ten farkı ne?
Ee, bir kere gaz molekülleriyle birlikte, yani aerosol damlacık molekülüyle e, birlikte batın içerisine yönlendirildiği için batın içerisine homojen bir dağılım ortaya koyuyor. Doku penetrasyonu çok iyi. Bakın burada gördüğünüz kırmızı, yani kırmızılık ne kadar çok artarsa penetrasyonla bir o kadar fazla oluyor. Yani tümör dokusuna göndermiş olduğunuz kemoterapik ajan da bir o kadar fazla oluyor. PIPAC kolunda bu elbette ki daha fazla karşımıza çıkıyor. Bakın bu metilen mavisiyle deneysel bir çalışma yapılmış. Batın içerisindeki e, metilen mavisinin homojen bir şekilde batın içerisinde dağıldığını görüyoruz. Tabii batın içerisinde ne kadar yüksek basınç uygularsanız tümörün içerisine geçecek olan e, kemoterapik ajan da o kadar fazla olacaktır. Yine PIPAC kolunda bu en fazla olarak karşımıza çıkmış. Tabii e, bir diğer basamakta kemoterapiyi veriyorsunuz ama normal hücrelere etkili olmasını istemiyorsunuz. Yani tümör hücrelerini etkilemesini istiyorsunuz. Bu I V kemoterapi de elbette ki biraz daha fazla ama bu PIPAC'a baktığınız zaman sıfıra yakın diyebiliriz e, bu hasta grubunda. Bir diğer artı tarafı ise objektif değerlendirme kriteriniz var. Yani işlemi yaparken peritondan biyopsi alıyorsunuz. Bir sonraki işlemle bir önceki işlemi çok rahatlıkla karşılaştırabilme, yani objektif bir takım kriterlerle karşılaştırabilme şansınız oluyor bu hastalarda. Komplikasyonlar aslında yok denecek kadar az ama basamaklarına uymak şartıyla basit bir ameliyat işlemi gibi gözükebiliyor. Örneğin en basit trokarı dik doksan derece girmeyip oblik girerseniz e, kemoterapik ajan batın duvarı içerisinde ilerleyerek cilt altında amfizemlere ve yara yeri enfeksiyonlarına neden olabiliyor. Kanama, karın ağrısı ya da mortalite çok düşük. Bizim şu ana kadar uyguladıklarımızda herhangi bir mortaliteyle karşılaşmadık. Peki kime yapalım? Girişte de söyledim. C R S HIPEC yapamadığımız hastalara, kabaca aklımızda böyle kalabilir. Örneğin mide kanseri için P C I baktık laparoskopik altıdan fazla bu hastaya P C I'yi düşürebilme adına uygulayabiliriz. Ya da ikinci, üçüncü sistemik tedavi altında olup dirençli olan hasta grubuna uygulayabiliriz. Rezeke edilemiyorsa, yani C C bir ya da C C sıfır elde edemiyorsanız mutlaka E, uygulamanız gerekiyor. Dirençli asit varsa yine HIPEC'te olduğu gibi bunda da uygulanabiliyor. Sistemik kemoterapi intoleransı varsa, yani hasta bazen istemeyebiliyor. <clears throat> O zaman bu hasta grubunda da tercih edebiliriz. E, kontraindikasyonları özellikle intestinal obstrüksiyon varsa mutlaka yapılmaması gerekiyor. Sağ kalım üç aydan kısa olan hastalarda uygulamayalım. Dekompanze asit varsa uygulamayalım. E, Eş zamanlı anastomoz yapacaksanız PIPAC yapmayın. Yani trokarı girdiğinizde eğer iatrojenik bir yaralanma yapıyorsanız onarım yaptıktan sonra tekrar PIPAC'a devam edelim. Hayır. Çünkü e, anastomoz iyileşmesini e, engellediği için önerilmiyor bu hastalarda.
Ee, peki bunları yapıyoruz ama son bir iki slaytım Sayın Başkan, bitirmek üzereyim. Onkolojik faydaya bakacak olursak, yani yaptığımız işin de bir karşılığını görmemiz gerekiyor. Ee, bu Lancet'te yayınlanmış iki bin on dokuzdaki sonuçlar, histolojik yanıt yüzde doksanlara kadar çıkmış. Yani yapılan biyopsi karşılaştırmalarında yüzde doksana yakın tümörde regresyon, gerileme olduğu ortaya çıkmış. Sağ kalımı da neredeyse bir yıldan daha fazla uzatmış. Gerçekten güzel bir başarı. E, PIPAC'ın diğer bir artısı ise tartışma yok. Hangi ilacı, hangi dozda ne kadar vereceğiniz çok net. E, bu burada herhangi bir tartışma yok. E, altı hafta aralıklarla birden fazla yapabilirsiniz. Herhangi bir sınır yok e, bu aşam, e, bu aşamada. E, ertesi gün postop birinci gün gönderebiliyorsunuz hastayı. Bakın bu Tübingen algoritması. Tübingen algoritmasında e, kabaca bu hastalar aslında e, peritonel karsinomatozla gelen hastalardaki asıl hedefimiz bu hastalara HIPEC uygulayabilmek. Eğer HIPEC uygulamıyorsak bu hastalara ya kemoterapi ya da PIPAC'la aralara girerek bu hastalardaki rezek, e, rezekabl hale getirebiliyor olmamız gerekiyor. Son slaytım. Neler öğrendik? Mide kanseri lokal lokal ileri evre ya da peritonel karsinomatozası varsa bu hastalara mutlaka preoperatif kemoterapiye yönlendirelim. Ee, eğer kemoterapi bittikten sonra ve tümörde gerileme olduğunu düşünüyorsak bu hastaya mutlaka evreleme laparoskopi yapma, yapmamız gerekiyor. Ee, C C sıfır ya da bir yapabileceğimizi düşünüyoruz ve P C I altıdan küçükse bu hastalara mutlaka C R S HIPEC uygulayalım. Ee, mitomisin C, ben özellikle mitomisin C tercih ediyorum. Eğer unresectable ve P C I yediden fazla ise bu hastaya laparoskopik PIPAC uygulayarak e, buradaki döngüyü tamamlayabiliriz. Ben teşekkür ederim.